Ho ho ho! Nerede o eski yılbaşılar diyoruz. Herkese yepyeni bir videodan merhaba, ben Kübra, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yapacağımız şey üç tane örgü figür, kroşe. Amigurumi değil, değil. Tığ işiyle yaptığımız minik hem yılbaşı ağacı süsü olarak kullanabileceğiniz hem de eğer isterseniz çanta çarmı olarak da kullanabileceğiniz birkaç minik figür yapacağız. İlki zaten bir top. Yılbaşı ağacına süs yapacağız dedim ama e, amigurumi olmasın, direkt tığ işi olsun ve gerçekten çok basit olsun diye, en kolayı olsun diye çok güzel ve böyle çok uğraşılmış görünen bir yılbaşı ağacı topu yapacağız. Topu, evet. İkincisi bir kar tanesi. E, gayet sert durabilen, herhangi bir tutkal veya yapıştırıcı yardımı gerektirmeyen, ağaca astığınızda kar kar görünen, bilmiyorum anladınız. Bir kar tanesi yapımı göstereceğim. Başka şekillerde de kullanabilirsiniz. Bardak altlığı olabilir. Herhangi bir yere asmak için de olabilir. Kar tanesini seviyorsanız şöyle masanızın köşesine bir kar koymak <laughs> için bile olur. Uzatmayalım. Üçüncüsü de bir kazak. İki dakikada bir kazak örmeye ne dersiniz? Sadece yılbaşı topunu galiba çantamıza charm olarak takamayız. Kalemliğimize, çantamıza ya da başka bir yere. Çünkü e, yılbaşı ağacıyla çok özdeşleşmiş bir şey top fikri. Ama diğerlerini çantalarımızın kenarlarına şöyle takabiliriz. Özellikle kazak bence çok tatlı duruyor. Anahtarlık olarak kullanabiliriz. Kullandığım ipler bu şekilde geri dönüştürülmüş pamuk ipler. Böyle küçük boyutlarda olanları da var, büyük olanları da var ve hemen hemen her markanın var. Amigurumi ve punch ipi diye de geçiyor. Çoğunlukla geri dönüştürülmüş yüzde yüz pamuk ipler diye aratıp bulabilirsiniz. Trendyol'da da var ve birçok markada var zaten. üç süsümde de üç buçuk milimetre tığ kullanacağım. Diğer bir malzememiz de makas tabii ki. Hemen başlayalım. Bunun gibi altı yuvarlak yapmakla başlayacağız. Daha sonra çevrelerine bu şekilde altın rengi yaldız geçeceğiz. Böyle bir yuvarlak için beyaz ipimi alıyorum. Parmağıma böyle dolayarak bir tane sihirli halka yapacağım ve zincir çekeceğim. Sihirli halka yapmayı eminim herkes biliyordur. Böyle çektiğimizde büyüyecek, genişleyecek vesaire. Bir tane daha zincir çekeceğim. İki zincir olduktan sonra tığımın başına dolayıp ikili trabzan yapacağım. Toplamda on tane ikili trabzanım olacak. Şu zincirleri de sayarsak on tane, yani şu an iki, üç, böyle devam edecek. on tane ikili trabzanı bu şekilde sıraladık. Şimdi bu ipimizi buradan çekiyoruz ve sihirli halkamızı sıkıştırıyoruz. Daha sonra buradaki zincirlerin tepe noktasından batıyoruz. Şu küçük ipi önümüze alıyoruz kaybolması için. Arkadaki ipi de ilmeğin içinden çıkartıp buradan kaydırarak geçiriyoruz. Biraz daha sıkıştırılabilir.
Şimdi iki zincir çekiyoruz ve her boşluğa iki kere batarak tekrar başladığımız noktaya döneceğiz. Sonuncu boşluğuma da yine ikili trabzanlarımı iki tane olmak üzere yapıyorum. Bakın her boşlukta iki tane ikili trabzan var. Yine aynı şekilde zincirlerin tepe noktasından battım. Kaydırma tekniğiyle çıkardım. İki zincir daha çektim. Üçüncü sırada ilk boşluğa çift batacağız. İkinci boşluğa tek batacağız. Yani bir çift bir tek şeklinde ilerleyeceğiz. Son ikili trabzanımı da yapıyorum. Yine aynı şekilde kaydırma tekniğiyle bir sonraki sıraya geçeceğim. bir, iki. Şimdi yine tığımın başına doluyorum. İlkine çift batıyorum. Zincirlerle birlikte iki tane ikili trabzan gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bir tane tek, çiftlerin arasında bir tane birli, bir tane ikili olacak. bir, iki, bir, iki şeklinde artırarak devam edeceğiz. İsterseniz benim gibi böyle yuvarlağınız çok kıvrılma yapmıyorsa direkt iki tek bir çift halinde de devam edebilirsiniz. Sonuna kadar gelebilirsiniz. Son çiftimi yaptım. Bir tane de tek yapıyorum. Kaydırma tekniğiyle yine kaydırıp içinden geçirdikten sonra bir zincir çekiyorum, sıkıştırıyorum. İpimi buradan keseceğim. Yuvarlağım hazır. Bunu gönderiyoruz ve etrafını yaldızlı, yaldız mı? Sarı renkli ya da gümüş renkli veya hiç olmasa da olur bir iple, sık iğne ile çevreliyoruz. Benim altın rengi ipim Yarnart Tulip. Bu şekilde elli gram dantel ipi. Bu böyle naylon bir ip olduğu için inanılmaz karışıyor. O yüzden çok sevdiğim bir ip değil. Düz tarafı içe gelecek şekilde yuvarlağımı katlıyorum. Ve bunun tam karşısına tığımı ipimden çıkarıyorum. Tam ortaya gelecek zincir başını buluyorum. Yani şu sık iğnenin başını buluyorum. Buradan geçiriyorum. Son küçük ipimi de bir zincir çeker gibi bunun içinden kaydırıyorum ve sıkıştırıyorum. Yuvarlaklarımı böyle böyle iki ucundan tutturacağım. Şimdi de bu renkleri istediğimiz sırada şuradan dördüncü zincirlerinden bağlayacağız. Şu köşe köşe zincire getireceğiz. iki, dört, dörtten bağlayacağız.
Bu şekilde her birini birbirine sabitlediğimde topum zaten oluşmaya başladı, bu yarısı. Kendi yuvarlağını ortadan, diğerleriyle de böyle kenarlardan sabitledik. Hepsi hop bir akordeon gibi şu anda. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Bu ipler de sallansın, onları sonradan kesip çakmakla yaktığımızda sabitlenecek iyice. Şimdi bakın böyle rengarenk ya. Bunu böyle tut. Hop. Bir de şu köşelerden birleştir. on iki tane zincir çekerek başlıyoruz. Birinciyi saymıyoruz. Bir düğüm olacak. Onu tutacağız ve onun üzerine on iki tane zincir çekeceğiz. on iki tane zincirimi çektim. Şimdi iki zincir daha çekeceğim. Toplam on dört gibi düşünebilirsiniz. Bu iki zincirden sonra tığımın başına doluyorum. Bir ikinci değil, üçüncüye, yani on ikinci zincir diye adlandırdığım zincire batıyorum. Çıkıyorum ve bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şimdi sıra sonuna kadar her bir zincir boşluğuna bir tane ikili trabzan yapacağım. İkili trabzanlarımı bitirdim. Bir tane son zincir çekip sabitliyorum ve diğer renk ipime geçiyorum. Ben böyle bir kahverengi kullanacağım. Onu da şöyle bir zincir çekip bunun içerisinden geçiriyorum. E, burayı kendi stilinizde yapabilirsiniz. Nasıl kolayınıza geliyorsa. Yani renk geçişini. Ben böyle yapıyorum. Zaten kenarlarını dikeceğimiz için çok önemli değil. Şimdi bir tane daha son zincir çekip sabitliyorum. Ve ördüğüm şeyi çeviriyorum. Ee, şu iki ipi, özellikle de beyazı önüme katarak devam edeceğim. Şu birinci boşluğa herhangi bir şey yapmıyorum. Bir sonrakine bir tane sık iğne yapacağım. Şu boşluğa. Sık iğnemi yaptım. Hafif sıktım. Bu iki ipimi de iyice çektim. Şimdi tığımın başına doladım. Bir sonraki boşluğa bir tane ikili trabzan yaptım. Bundan sonrası böyle devam edecek. İplerim önümde bir şekilde bir sık iğne, bir ikili trabzan yaparak sıra sonuna kadar geleceğim. Şu önemli değil artık, kesilebilir. Önümüze katmaya gerek yok ama beyaz ip mutlaka önümde olacak. Şimdi sıra sonuna geldim ve sonuncu sık iğnemi yapıyorum. Bir tane zincir çektim. Daha sonra beyaz ipimi buradan aldım ve bunun içerisinden geçirerek tekrar bir zincir daha çektim. Şimdi örgümü tekrar çeviriyorum. Kahverengi ipim önümde olacak ve bir sık iğne yapacağım.
Sıkıştırıyorum. Kahverengi ipimi iyice çekiyorum. Şimdi tekrar bir ikili trabzan. İkili trabzan mı yoksa sık iğne mi yapılacağını nasıl anlayacağız? Sık iğne yapacağımız yerler ikili trabzanların üzerindeki noktalar olacak. Oraların boşluğunun altından da şöyle bir ip geçecek bakın. Ama ikili trabzan yapacağımız yerde sadece bir sık iğne olduğu için büyük bir boşluk olacak. Bu şekilde ayrımını yapabilirsiniz. Bir sıra kahverengi, bir sıra beyaz, beş sıra kadar öreceğiz. Bu beyaz hariç. Beşinci sırayı ördüm. Altıncı sıraya geldim. dört tanesini yaptım. Şimdi buraya geldiğimde yaka bölümü olacağı için sadece sık iğne yapacağım. dört tane de sık iğne. İkili trabzan yapmayı bırakıyoruz ve yaka kısmına geçiyoruz. Şimdi omuz olacak bölüme geldik. Burada bakıyorum büyük ve altında bir ip daha var. Yani sık iğne yapacağım. Sık iğnemi yapıyorum. Sonra ikili trabzan. Burada dört ilmek yapacağım. Dördüncüyü de yaptım. Geri döneceğim. Kahverengi ipimle zincir çekeceğim. Örgümü çeviriyorum. Birincisi sık iğne yine. Sonra ikili trabzan. Bir sıra daha kahverengi yapacağım. Yine dört ilmeğimi yaptım ve burada bir zincir çekip sıkıştırıp iplerimi kesiyorum. Buradaki ipimi de kesebilirim. Böyle minik bir parçam oldu. Tekrar başa döneceğim ama bakın burası düz taraf, tersinden örmeliyiz. bir, iki, üç, dört değil, şu beşincinin bu tarafından. Buradan da sayabilirsiniz. bir, iki, üç, dördüncünün tepe noktasına batıyorum. Kahverengi ipimi alıyorum.
Buradan içinden geçirip sökülmemesi için şunu şöyle yine önümüze katacağız. Böyle bir sık iğne yapıyorum. Sonra yine dört tane, sonra böyle devam ediyorum. Aynı şekilde bunun gibi üç sıra yapacağım. Aynı şekilde üç sıra örüp beyaza geçtikten sonra burada dört tane zincir vardı hatırlarsanız. Yine dört tane zincir çekeceğiz. Ya da şöyle sık iğne de yapabilirsiniz kahverenginin üzerine. Bu şekilde yapabiliyorsanız eğer. bir, iki, yapamıyorsanız da dört tane zincir çekin. Hiçbir önemi yok. üç, dört. Şimdi buradan aynı şekilde devam ediyoruz. Kahverengi ipimizi yine önümüze katarak aynı şekilde yaptığımız gibi burasının aynısını devam ettireceğiz. Son sırada yine son beyazlı ikili trabzanlarla kazağın lastiğiymiş gibi bir görüntü vereceğiz. Evet, minik parçamızı ördük. Şu anda böyle görünüyor. Koyu renkli olan tarafların ters olduğu yön doğru yönümüz. Zaten ikili trabzanların düz halinden de anlayabilirsiniz. Tersinden bakıldığında tam anlamıyla kaz ayağı modeli gözükmüyor ama böyle baktığınızda gözüküyor. Bu şekilde katlanacak ve iki kol gelecek. Çok basit. Buraları da tam köşe köşeye getirip şuradan batarak beyaz ipimizi alacağız. Ve beyaz iple bir zincir çekip içinden geçireceğiz. Daha sonra buradan bir tane sık iğne, şu araya batıp bir tane ikili trabzan diye kol örmeye başlayacağız. Her bir boşluğa bir tane şeklinde batıyorum ama çok çok önemli değil. Göze batan bir durumu olmuyor. Nereden batmak kolayınıza geliyorsa oradan batabilirsiniz. Bu kahverengiden bu kahverengiye kadar. Daha sonra yine kahverengi ve beyazı tıpkı burayı ördüğümüz gibi örmeye devam edeceğiz kolda. Burada bir tane ikili trabzan yapacakken sadece yarısını yapıyorum. Bir sonraki sık iğneye geçiyorum hemen. Ondan da bir tane çıkartıyorum ve hepsini birlikte çekiyorum. Bu bir eksiltme oluyor. Bu şekilde bir bu kahverengi sırada, bir sonraki beyaz sırada ve bir sonraki tekrar kahverengi sırada başlarken eksiltmeyi yapacağım. Böylece kol daralarak küçülecek. En sonunda da zaten hepsini dikeceğiz. Kolları ve şu kenarları ve kolun kenarını birbirine diktikten sonra kazağımız hazır olacak.
Beyaz ipimizi aldık. Parmağımıza doladık ve bir sihirli halka oluşturduk. İçerisinden ipi geçirip bir zincir çektik. Sabitledik. Sihirli halkanın içerisine sekiz tane sık iğne yapıyoruz. sekiz sık iğne yaptık. Sihirli halkamızı çekerek kapatıyoruz. Bu şekilde sıkıştırıyoruz. Ve şuradaki ilk boşluğa batıyoruz. İpimizi çekip çıkartıyoruz, kaydırıyoruz, sabitliyoruz. Şimdi üç tane zincir çekeceğiz. üç tane zincir çektik. Tığımızın başına doladık. Aynı noktaya batıp bir tane ikili trabzan yaptık. Şimdi üç tane daha zincir çekeceğiz. bir, iki, üç. Tekrar tığımızın başına dolayacağız. Ve bir sonraki boşluğa, şu ip kafanızı karıştırmasın. Bir sonraki sık iğnenin tepe noktasına batıp ikili trabzan yapacağım. Bir tane daha. Aynı boşluğa iki tane ikili trabzan yaptım. Tekrar üç zincir daha çekiyorum. Tekrar tığın başına dolayıp bir sonraki boşluğa iki tane ikili trabzan yapıyorum. Yani burada her boşluğa iki tane ikili trabzan yapacağım ve aralarında üçer tane zincir olacak. Evet, bitirdim. Toplamda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane olması gerekiyor. Son üç tane zincirimi çektim. Şuradaki tepe noktaya yine battım ve içinden geçirerek kaydırdım. Kar tanemizin ortası hazır. Şimdi bir, iki, dört tane zincir çekeceğim. Beşinciyi böyle hafif bol bırakacağım. Çünkü daha sonra içine batacağız. Buradan tutacağım. dört zincir daha çekeceğim. bir, iki, üç, dört. Şimdi o tuttuğum beşinci zincirin içerisine batıyorum. Bu şekilde. İçinden ilmek çıkartıp tutup çekip kaydırıyorum. Buraya böyle minik bir şey yapıyorum. Birinciyi yaptım. Şimdi bir, iki, üç, dört zincir daha çekiyorum. Aynı boşluğa batıyorum. Kaydırıyorum. Şimdi tekrar dört zincir daha çekeceğim. Bundan üç tane yapmamız gerekiyor. Yine aynı yere batarak kaydıracağım. Bu minik üçlüyü yaptım. Şimdi üç tane zincir çekeceğim.
Bu üç zinciri yandaki büyük boşluğa batıyorum ve bir tane sık iğne yaparak sabitliyorum. Bu noktada yine üç zincir daha çekeceğim. Tığımın başını iki kez doluyorum ve buradaki iki tane ikili trabzanın orta noktasına batıyorum. Bunları üç seferde çıkıyorum. Yani bir tane üçlü trabzan yapıyorum. Böyle. Şimdi buraya bir tane zincir çekeceğim ama çok sıkı değil. Ve aynı bunun gibi dörder zincir çekip gevşek çektiğim zincirin içinden kaydıracağım. Yine bu küçük üçlüyü yaptıktan sonra üç tane zincir çekiyorum. Ve buradaki büyük boşluğa batarak sık iğne yapıyorum. Biraz şuranın başına dönmüş oluyoruz. Sadece şu ortalarda birer üçlü trabzan, geri kalanları üçer zincir, şu minik pıt pıtları yapıyoruz. Kar tanemiz bu şekilde tamamlanıyor. Anlamadığınız bir yer varsa lütfen bana Instagram'dan ulaşmayı veya mail atmayı unutmayın. Bir de Instagram'dan, TikTok'tan takip etmiyorsanız takip ederseniz sevinirim. E, buradan da abone olursunuz artık diye düşünüyorum. Buraya kadar izlediyseniz yani. Hepinizi çok öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.